Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü bölümümüzde sizinle birlikte farklı bir içerik deneyeceğiz. Bu içeriğimiz ne? İsterseniz hikaye modu da diyebilirsiniz, İsterseniz tamamen deney de diyebilirsiniz. Hemen şimdi size olayımızı anlatayım. Şöyle hikayesini üzerinden gidersek Bizans biliyorsunuz arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u almadan önce de İstanbul'un istenildiğinin farkındaydı ve düşeceğinin farkındaydı. Bu sebepten dolayı kendileri çözüm önerisi arıyorlar ve çözüm önerisi olarak da ne buluyorlar? Gizli bir kitap keşfediyorlar ve teknolojide en üst seviyeye geliyorlar. Yani şu an Bizans oyundaki bütün teknolojilere sahip. Hemen şöyle teknoloji haritasından göstereyim abi. Normalde bunun herkesin yeşil olması lazım. Böyle Horde devletleri ve Afrika'nın kötü durumda olması lazımken Bizans gördüğünüz gibi parlıyor. Şöyle teknolojisini göstereyim. 32 32 32. Herhangi bir idea seçmedim. Hiçbir şey yapmadım. Tamamen AI, yapay zekaya bırakacağım. Cidden merak ediyorum ne olacağını. Harbiden merak ediyorum yani ne olabilir onu. Şimdi oyunu oynatacağım. Bakalım AI neler yapacak. Şey olursa çok komik olur bu arada. Video direkt biterse Osmanlı hani buna rağmen Bizans fethederse komik olur ama sanmıyorum. İnanılmaz büyük bir avantaj var. Zaten onu da göreceğiz. Ayrıyeten şimdi oyunu başlatmadan önce hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bu içerik hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Eğer bu video 1000 like alırsa yorumlarda en çok istediğiniz ülkenin ikinci versiyonunu çekeceğim. Yani ona bütün teknolojileri vereceğim ve bakalım o neler yapacak. İstediğiniz herhangi bir ülke olabilir. Burada Sili'den olabilir, Avusturya olabilir, Osmanlı olabilir, Rusya olabilir veya Tver bile olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum ve like atmayı da unutmayın. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Şöyle bir oyunu hemen başlatayım dedim. Başlatırken de size göstermek istiyorum ilk hamleleri en azından. Şöyle rival olarak Osmanlı ve Cenova'yı almış. İnanılmaz ileride idealarını merak ettim. AI ne almış abi? Humanist, Defensive Quality, Diplomatic Offensive, Infrastructure, Espionage ve Administrative. Bu arada savaşı kim açmış? Bizans Osmanlı'ya savaş açmış. Elindeki sadece 5000 orduyla. Vallahi bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Hani güçlü müçlü ama 5000 orduyla da Osmanlı yenebilir mi? Cidden bilmiyorum ve merak ediyorum. İsterseniz en azından şu savaşı şöyle beraber izleyelim. Arkadaşlar yani bu oyunda teknoloji inanılmaz önemli. Zaten hani bunu söylememe gerek yok. Ama yine de sayı farkının, özellikle şu an bu durumdaki bir sayı farkının hani deli gibi bir fark yaratacağını düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz, göreceğiz. Oha! Bu arada dövmüş bunu. Şöyle moral avantajını alıyorsunuz bir kere. Ayrıyetten taktik avantajını alıyorsunuz. Şimdi bu taktik ne bilmeyenler için arkadaşlar, taktiğiniz ne kadar yüksekse rakipten aldığınız hasar o kadar düşük oluyor. Yani şu an bu adamlar dokunulmaz. Oha! Oha! Orduyu yok ettiler.
Şu an Bizans'ın neye güvendiğini anladım abi bu arada. Bir de şu detayı unutmayın abi. Idea'da istedikleri gibi gidebilirler. Çünkü alacakları bütün puanlar idea'ya gidecek abi. Hani şuraya hiç puan götürmeyecekler. Vallahi korkuyordum normalde teknoloji yeter mi diye ama şu an %100 eminim teknolojinin yeteceğine. Şöyle ekonomilerine bakmak istiyorum. Ekonomide şöyle büyük bir değişiklik yok açıkçası. Osmanlı'ya bakalım abi. Osmanlı bayağı kötü durumda ve bu savaşı %100 kaybedecek gibi. Zaten %40'da, eksi %40'da. Şöyle kaleyi düşürme hızına bakabilir miyiz? Siege ability'si ne durumda abi? Derken vurdu direkt zaten. Çünkü Bizans'ın inanılmaz gücü var abi. Ya şu an vallahi çok şaşırdım. Ben bu kadar büyük bir fark olacağını düşünmüyordum. Şu an Bizans'ın durdurulamayacağına eminim. İsterseniz abi şöyle zamanı ilerleteyim ben. Bu savaş bitince görüşürüz. Hatta bir 20-30 sene oynatayım. Bizans biraz büyüsün. O zaman görüşürüz. Yıl 1495 abi. Bakalım Bizans nasıl gelişmiş. Şöyle <laughs> göreceğiniz gibi kendisi Doğu Roma İmparatorluğu'nun sınırlarını zorluyor. Hatta burada ben şaşırdım. Memlük'le savaşında Border Gore bile yaptı burada. Şuradaki toprakları aldı. Şimdi Osmanlı seferlerinden bahsedeyim. Osmanlı tahmin edebileceğiniz gibi ilk savaşta yendi. Bu arada şaşırdım. İlk savaşta o kadar çok toprak aldı ki anlatamam size. Bütün korları geri aldı. Buraya kadar aldı. Sonra şuraya kadar geldi falan derken hani bayağı bir toprak yedi. Bunun da sebebi bu arada bilmiyorsanız teknolojiniz ne kadar iyiyse admin teknolojiniz o kadar çok toprak alıyorsunuz. Çünkü bu size admin efficiency veriyor arkadaşlar. Bu admin efficiency 30 olduğu için yani normalden daha fazla toprak yiyebiliyor Bizans. Asıl sebebi de oydu. En son dediğim gibi Memlük'ü dövdü. Güzel bir dövdü bu arada. Zaten bundan sonra Memlük'ün olayıdır bu. Kuzeyden yediği tek tokattan sonra bir daha ayağa kalkamıyor. Burada Bizans'ın şöyle bir olayı vardı. Genelde Bizans iki tane elayı işte Valakya ve buradaki elayları İmeret, normal Trabzon değil abi. Bunlarla normalde abi çok bunlar için savaştı. İşte burada bunu savunmak için savaştı bir kere. Valakya burada Avusturya Macaristan'a karşı baya büyük bir savaş verdi. Ona da full Bizans yardım etti. Ha, bu kadar büyük olmasının sebebi o. Ben bunu şeye yorumluyorum. Burada ilk gittiği idea arkadaşlar diplomatik idea ile humanist idea'ydı. Bir de defensive'e gitmişti. Yani üçünü aynı anda gidiyordu. Burada diplomatiği ilk bitirdi. Ona çok şaşırmıştım. Diplomatiği bitirdiği için yaptığını düşünüyorum. Adaları <laughs> çok önemsedi. Buradan İsmet İnönü'ye selam olsun abi. Adaları çok önemsedi. Venedik seferleri de ilk seferlerinden biriydi. Şu adaları aldı. Hemen ardından Cenova'ya saldırıp Cenova'dan da şuraya geldi ve buradan da abi Kırım'dan şu toprakları aldı. Şu an gördüğünüz gibi yani inanılmaz güçlü. Ya şu an sadece bekliyor, bir ara savaş açıyor. Şimdi mesela Akkoyunlu'ya savaş açtı. Akkoyunlu'nun en ufak bir şansı yok abi mesela. Burada Bizans Osmanlı Savaşı varmış, pardon. Bizans Osmanlı Savaşı'ndaymış. Osmanlı'yı şu an gözünüz önünde annekslemesini izleyelim abi. Özür dilerim. Burada bizi atalarımızın devletini yok ediyor ama dediğim gibi arkadaşlar eğer isterseniz Osmanlı'ya da bu gücü verebiliriz.
Şöyle kale hızlarından da bahsedeyim. Ya savaşları çok hızlı bitiriyor. Çünkü siege hızı inanılmaz fazla arkadaşlar. Şöyle size main ordusunu göstereyim. 12.000 topçu var. Ya bu çağda 12.000 topçu gerçekten inanılmaz zor. Ama Bizans ya oyunun başından beri elinden gelince topçu alıyor. Sadece şunu söyleyecektim. Bir sistemim var. Keşke AI burada quantity ideası alsaydı. Hani cidden quantity ideasımı çok rahatlatırdı. Her neyse arkadaşlar. Şimdi direkt diğer session'ı bekleyelim. Yani 1500 civarında gösteririm size, Osmanlı'da yok oluşunu görmüş oldunuz. 1530'lara geldik. Hemen size Bizans'ın yeni durumunu göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen Eastern Roman Empire, yani Doğu Roma İmparatorluğu'na gidiyor. Bu tarihi mi scripted mi artık bilmiyorum ama vallahi Bizans yani eski sınırları neyse onu uğraşmaya çalışıyor. Bu arada komik bir şey gördüm, onu da göstermek istiyordum. Burada Rusya'ya abi, burada işte Fransa bölgesinden, Avusturya bölgesinden <laughs> askerler gitti. Bir an aklıma Napolyon savaşları falan geldi. Dedim burayı da bir göstereyim, orayı da merak ettim. Dünyayı göstereceğim şimdi size öncelikle. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor. İşte tabi Bizans'ın güçlü olması, Osmanlı'nın olmaması dünya statüsünü de etkileyecek mi diye düşündüm. Bana sorarsanız çok etkilemedi. Normal oyunda da zaten böyle akış oluyordu. Sadece burada Osmanlı oluyordu onun yerine. Bu arada Rusya savaşı bitirdi galiba. Burada White Peace falan yaptı. Riga'dan para almıştır, çıkmıştır. Avusturya Macar bölgesinde bir değişiklik var. Macar paramparça oldu. Burada gördüğünüz gibi Nitra var arkadaşlar. Onun dışında Bohemia zaten Avusturya'nın. Yani Avusturya eskisi kadar güçlü olmasa da yine çok güçlü. Neden? Çünkü Burgundy var bir kere. Burgundy Avusturya'ya düştü. Böyle bir avantajı var. Fransa, İspanya, Portekiz ve İngiltere, bunlar zaten bölgenin işte Batı Avrupa'nın stabil, güçlü ülkeleri. Sadece burada İskoçya'yı yalnız bırakmadılar. Bu da İngiltere'nin GBR yani Büyük Britanya kurmasını engelledi. İskandinavya yine bildiğimiz gibi arkadaşlar. Bunlar kardeş kardeş yaşıyor. Günümüzde bile öyleler adamlar abi. Onun dışında şimdi gelelim Bizans'ın detaylarına. Şimdi Bizans'la ilgili şöyle bir şey var. Bu arada şu an az önce Memlük'le savaştaydı. Onu da bitirdi. Yediği topraklara bir bakalım isterseniz şöyle. Basalım şöyle. Gördüğünüz gibi şu toprakları yemiş. Şimdi Bizans'la ilgili şöyle bir detay vereceğim size. Genel olarak yaptığı şey, etrafındaki ülkelere warning atıyor. Onların herhangi bir yer yemesini engelliyor. Ondan sonra devam ediyor. Benim burada tek şaşırdığım, burada bu adam neden hiç İtalya'ya gitmedi onu anlamadım. Yani İtalya'ya girmesi bence çok zor olmaz. İspanya'nın altında olmasına bakmayın abi. İlk başta Osmanlı'yı nasıl dövdüyse bence şu anda dövebilir. Şöyle bir sıkıntısı var bence Bizans'ın burada. Onu belirtmek istiyorum size. Admin ideasını en son aldı. Şu an gördüğünüz gibi bütün ideaları bitirdi. Admin ideasını en son aldı. Bence bu kötü oldu. Bir de quantity ideasını almadı. Şimdi admin ideası neden önemli? Hemen size onu da anlatayım. Şöyle Avusturya üzerinden göstereyim size. Hatta Avusturya'da admin ideası almış. Arkadaşlar admin ideasını bitirdiğiniz zaman Governing Capacity Modifier artı 20 alıyorsunuz.
Ve şu an Bizans'ın yüzleşeceği en büyük sorunlardan bir tanesi de budur zaten. Governing Capacity'dir, Monthly Autonomy Change'dir. Onun dışında gel gördüğünüz gibi bir ülkeyi yönetmek için en basit şeyler Core Creation Cost olsun vesaire vesaire. Ya Bizans gibi büyük bir imparatorluğun ihtiyacı olan her şey orada arkadaşlar. Hani o yüzden bence aşırı önemli. Burada <laughs> gördüğünüz gibi AI bu arada tam sınırda bırakmış abi. Ve kültür değiştiriyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kültür değiştiriyor. Bunu ben daha önce AI'nin yaptığını hiç görmedim. Ama gördüğüm kadarıyla şu ana kadar hiçbir yerin kültürünü değiştirmemiş ki. Bunların hepsi Greek'ti zaten. Değil miydi? Aynen. Bunların hepsi zaten Greek'ti. Belki burası değildi. Aynen, belki buranın kültürünü değiştirmiş. Onu siz söylersiniz yorumlarda ama bence şu an zaten Greek olan her yer Greek'ti. Sadece şurayı değiştirmiş diye varsayıyorum. Benim coğrafya bilgim bu şekilde. Dediğim gibi daha iyisini siz bilirsiniz. Burada ne oluyor abi? Valakya'yı mahvetmişler. Valakya burada şöyle bir satışa uğradı. Normalde biliyorsunuz Bizans tutuyordu ama Bizans bir saatten sonra burayı saldı. Bizans'ın artık yeni müttefiki arkadaşlar Rusya. Gördüğünüz gibi şöyle Rusya ve Bizans elaylı. Bu da zaten tahmin edeceğiniz bir elaylık arkadaşlar. İkisinin de Ortodoks olması. Dediğim gibi dünyayı da gösterdim size. Hatta istiyorsanız şöyle bir Hindistan'a falan da bakalım. Çin patlamış zaten. Artık klasik, hiç şaşırmıyorum. Burada Imagawa Japonya'yı birleştiriyor. Kore bakalım ne durumda. Kore yine güçlü durumda. Hiçbir yere açılmamış abi. Burada <laughs> kendini izole etmiş. Genel olarak durum bu. Size son olarak şu anki şeyi de göstermek istiyorum. Dünya Great Power listesini. Burada gördüğünüz üzere birinci sırada Bizans var. Şu an İspanya'nın olduğuna bakmayın arkadaşlar. İspanya'nın olması sebebi Bizans'ın hala teknolojiyi embrace edememiş olması. Büyük ihtimalle kolonicilik İspanya'da çıktı, o yüzden embrace demiş kendisi. Şu an en güçlü devlet Bizans. Burada gördüğünüz gibi bu arada koloniler başlamış. Onu söylemeyi unuttum size. İngiltere koloni atıyor. Hemen şurada iki tane İngiltere kolonisi gördüm. Bir Florida tarafında, bir de şurada Kanada tarafında. Burada da zaten İspanya'nın direkt kurulu kolonisi var. Onun dışında ben herhangi bir şey göremiyorum. Burada Portekiz'i görüyorum. Kolombiya'sı var burada. Bir de Brezilya'sı var. Koloniciler bayağı hızlı gidiyor bu arada. Burada Arjantin tarafında da var. Şuraya inmişler mi? Oha, buraya Kilwa AI'ye inmiş. Çok iyi. Bayağı iyi. Bunu bayağıdır görmüyordum ben. Her neyse arkadaşlar. Bayağı bir dünyayı inceledik. Yine ben bir oyunu akıtırıyorum. Yine aklınıza gelmediyse, unuttuysanız söyleyeyim. Videoya like atmadıysanız çok sevinirim ve bir sonraki bu serinin bölümünde hangi ülkeyi istiyorsunuz onu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi diğer kısma geçelim. Yıl 1572, hatta 1573'e girmek üzereyiz abi. Şimdi size Bizans'ı göstereceğim. Aradan bir 50 yıl falan geçti. Bundan sonra böyle 100 yılı 100 yıl oynatacağım. Bilginiz olsun, hızlı hızlı geçeceğiz. Sonunda Bizans istediğim şeyi yaptı. Şu bölgelerde çok bir şey yapmadı. Arap bölgesini konsolide etti biraz. Böyle Basra'ya kadar indi. Burada Basra'da çok saçma şeyler oldu. Basra'yı yedi sonra çıkarttı falan filan gibi şeyler oldu. Şimdi burada şöyle bir şey oldu abi. İstediğim gibi İtalya'ya girdi. Çok garip bir yerden girdi. Normalde ben Napoli'den girmesini bekliyordum ama gerçekten İspanya ile savaşmamaya çalışıyor. Buraya Cenova toprakları Cenova'dan aldı.
Yani İspanya'dan <laughs> neden bu kadar korkuyor abi, hemen bakalım. Tamam, İspanya çok güçlü, yalan yok. Şöyle göstereyim size. İspanya bayağı güçlü. Fransa'yla da elaymış bu arada. İspanya harbiden bayağı güçlü. Ama yine de bilmiyorum. Ya hani Rusya'yı alsın diyeceğim de Rusya da yok. Yine de bana kolay bir hedef olarak geliyor. Bu arada şu detayı da vereyim. Rusya da çok güçlü. Ya gerçekten Rusya da çok güçlü. Tabii şunu unutmayalım arkadaşlar. Ben şimdi size ne kadar bir şey güçlü, o kadar güçlü desem de ya bu adamın o kadar büyük bir teknoloji farkı var ki. Yani şu an hiç kimse bu adamla gerçekten kapışamaz. Şöyle income'ını göstereyim. Income'ı 311 abi. Rusya'nın 125. Burada İspanya'nın 177, İngiltere'nin 93. Hani gördüğünüz gibi cidden diğer ülkelere kıyasla farklı bir uzaydan falan geliyor diyeceğim size. Burada Basra'yı da tamamen annexledi zaten abi. Gördüğünüz gibi artık zaten idea'lar falan da artık sonda. Burada admin idea'sını bitiremedi çünkü dediğim gibi hala şunda sorun yaşıyor. Nasıl? <laughs> Ya şu hiçbir şey yaramıyor. Şu komiğime gidiyor. Admin teknolojinin indirimini alacak ama. Her neyse arkadaşlar, şu an Bizans'ın harcadığı tek şey admin puanları olduğu için adam bitiremiyor idea'yı. Bu arada kültür konusunda hala dikkat edelim çünkü çok garibime gitti. Değişmemiş abi. Hala böyle, tahminimce oyun başında da bence böyleydi. Şimdi dediğim gibi bekleteceğim. Büyük ihtimalle bundan sonra yaklaşık bir 100 sene sonra görürüz. Şöyle ufak bir din haritasını da size göstermek istiyorum. Arkadan din sesini duymuşken abi. Şöyle gördüğünüz gibi Bizans din konusunda bayağı dikkatli. Elinde tuttuğu bütün toprakları Ortodoks yapıyor. Yani bütün <laughs> İslam coğrafyasını Ortodoks'a çevirmiş durumda. Her neyse arkadaşlar, şimdi gidelim. Tam 50 veya 100 sene sonra görüşürüz abi. Bakalım Bizans o zaman İtalya'nın hepsini fethedebilecek mi? Daha da önemlisi Roma İmparatorluğu eninde sonunda kurabilecek mi görelim. 1685 yılındayız. 100 seneden fazla geçti. Genel olarak bir şey göstermedim bu döneme kadar. Çünkü dediğim gibi biraz hızlı oyun akmasını istedim. Normalde şöyle bir cümle kurardım. Oyun ilerledikçe alınan toprak artıyor. O yüzden hani ileri saralım. Ama zaten Bizans yeterince toprak alabiliyordu. Tek avantajı şu anda absolutizm olacak. Bilmiyorsanız bu arada absolutizm çağına girdik. Ama onu da şöyle bir detay vermek istiyorum size. Şimdi absolutizm çağına girdik ama yani asıl olay admin efficiency ve bu adamlar oyunun başından beri zaten 30 admin efficiency'ye sahipti. Şimdi bu arada burayı tam göstermek istedim. Normalde tam 1700'de falan açacaktım kaydı ama Bizans'la ilgili hep şunu merak etmiştim. Commonwealth'le neden savaşmıyor? Sonunda savaşa başladı. Şimdi arkadaşlar hemen size durumu anlatayım. Bizans oyunda aksın o sırada. Böyle battle falan izlemek isterseniz izleyin. Şöyle hemen Bizans ordusunu göstereyim. Bakın her ne kadar teknolojide bu adamlar artık 23. tekere gelse 32. tek o kadar güçlü ki. Abi şöyle düşünmenizi istiyorum ama bazen bir teknoloji arasında bile hayvan gibi fark oluyorken Şu an arada 9 teknoloji farkı var. Yani tabii ki de bu olacak. Bakın taktikte 4.2 hala. 4.2 ve moralde 2 katı. Yani bu ordunun yenilmesi imkansız gibi bir şey derken direkt wipe yemiş zaten. Her neyse abi. Şimdi Bizans'ın yaptığı şeyleri anlatayım. İtalya'yı fethetti. Dediğim gibi Roma İmparatorluğu sınırlarıyla gidiyor. Yani Roma İmparatorluğu'na baksanız böyle ilerler. Burada sadece Rusya Nogay tarafına inanılmaz fazla ilerledi. O benim dikkatimi çekti. Burada ama aşağıya doğru daha fazla ilerlemedi. Burada durdu abi Arap Yarımadası'nda. En son Tunus'u yedi. Burada İberya'ya çıktı. İberya'da gördüğünüz gibi inişini yaptı. Adaları sekürledi. İtalya'yı aldı. Dediğim gibi Roma sınırlarına doğru gidiyor. Burada tahminim direkt tamamen Balkanları alır durur. Burada Viyana'yı fethetti. Yani resmen şu anda hani Türklerin hayalini falan yapıyor. Buradan da anlayabilirsiniz Türklerin aslında Roma İmparatorluğu'nun bir farklı versiyonu olduğunu, o an kelime aklıma gelmedi. Şimdi gördüğünüz gibi ya Bizans için savaşlar genelde bu şekilde bu arada, onu söyleyeyim size. Giriyor, mahvediyor, çıkıyor. Burada tek detay, Bizans çok fazla savaşmıyordu abi. Öyle bir sıkıntı vardı. Hani daha fazla savaşlar bence çok daha güçlü olabilirdi. Burada Bizans'ın ally'ını görüyorsunuz. Kazan. Neden Kazan'la ally hiçbir fikrim yok. Kazan neden Ortodoks hiçbir fikrim yok. Hemen size din haritasını da göstereyim bu arada. Bizans'ın en sevdiğim özelliği bu oldu abi. Bakın gittiği her yere Ortodoksluğu yaydı. Bakın şurada bile, bakın şuraya, bakın şuraya. Londra bile arkadaşlar Ortodoks dinine sahip. <laughs> Londra bile Ortodoks olmuş. Güney Fransa tamamen Ortodoks zaten, şöyle gördüğünüz gibi. Bu Müslüman bölgeleri, Katolik bölgeleri yine keza bunlar da Ortodoks. Burada da şöyle Portekiz gördüğünüz zaman yine Portekiz'de Ortodoks. İngiltere'de de Ortodoksluk. Onun dışında şöyle hemen Fransa'ya bakalım. Fransa'da da Ortodoksluk var. Yani gördüğünüz gibi ben daha önce hiç Ortodoksluğun bu kadar güçlü olduğunu görmemiştim. Commonwealth bile Ortodoks arkadaşlar. Commonwealth bile Ortodoks. Allah'tan HR'nin dini Katolik'te kaldı. Onu söyleyeyim size. Şimdi bakalım şu Peace Deal'i de bir izleyelim sizinle birlikte. Sonra yavaştan bitireceğim. Çünkü oyun ilerledikçe arkadaşlar yani akış hızı çok yavaşlıyor. Gerçekten çok yavaşlıyor. Ve ben de bilgisayarı yaklaşık 3 saattir 4 saattir açık bıraktığım için artık yavaştan kapatmak istiyorum videoyu. Bu videolara çok emek harcıyorum. Like atarsanız çok sevinirim. Hatta yorum atarsanız da çok iyi olur. Zaten sizden yorum olarak istiyorum. Hangi ülkeyi istediğinizi onu da söyleyeyim zaten. Ve Bizans'ın barış yapması ve büyük ihtimalle ally'ları falan vardır. Commonwealth'ın onları çıkartmaya çalışıyordur. Bakalım. Aynen bayağı bir ally varmış. İngiltere ile bile ally'mış ya aslında Commonwealth. <clears throat> Burada şeyi düşünürsek abi, bunların ikisinin de Ortodoks olduğunu düşünürsek mantıklı, mantıklı. İsyanları bastırıyor falan. Şöyle hemen size ülkenin statlarını göstereyim. Şöyle hatta Ledger'ı açabiliyorsak oyun da devam etsin.
Şu country diyelim. Buradan income'a gelelim. Şimdi income'da Bizans açık ara en büyük farkı atıyor zaten. 897, en yakın ülkeden 2 kat daha fazla income'a sahip Bizans. Bilginiz olsun abi. Onun dışında development bazında da yine en yakın ülkeden neredeyse 3 kat fazla. Maximum manpower'da da yine 3 kat daha fazla. Hatta 3 kattan daha fazla daha fazla. Teknolojide zaten 1 numara, Idea'da da 1 numara. Bu arada şu detayı da vermek istiyorum size. Ben sadece max teknolojiyi vermedim. Bu şekilde innovativeness'ı da oyunun başından beri %100'dü. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Yani bayağı iyiydi. Enflasyon sıfır ülkede abi. Bu da göndermemizi yapalım buradan. Military'e gelelim hemen. Military'de ne kadar ordusu var merak ediyorum. Şöyle morale geldiğimiz zaman 957 ile 1 numara yine Bizans. İkincisi garip bir şekilde Ajuran. Bayağı garip. Hatta Portekiz, Brezilya falan bile var. Disiplin olarak burada 128 ile Rostov. Böyle garip garip şeyler oluyor. İyi denk gelmiş ama mesela kralından geliyor. Ondan sonra işte absolutizmden almış veya dinden falan almış. Siege ability'de çok da iyi değil. Onun dışında başka neye bakabiliriz? Başka bakacak bir şey yok zaten. Şöyle bir de Army'ye bakmak istiyorum abi. Şöyle Army Quality Comparison diyelim. Pardon, buna baktık zaten. Army, normal Army'ye bakmak istiyorum. Total olarak 791 bin askeri var ve şunu unutmayın, bu adam Quantity Ideas'ını gitmedi. Quantity Ideas'ını almadan, bu arada hemen barış yaptı, o sesi de duydum abi. Böyle Balkanları bayağı birleştirmiş. Şu toprağı almamış, senden nefret ediyorum Bizans. Neden bu toprağı almadın? Neyse yine güzel bir ısırık almış abi. Hemen şu ordu olayına bakacağım çünkü dikkatimi çekti. Force Limit'i 800 oldu. En yakın rakibine bakalım ne kadar fark atmış. Direkt 2 kat atmış, o da Delhi yani. Bu da Delhi de bu arada inanılmaz büyük. Burada Dekkan var. Aa, şöyle bir dünyaya bakalım ama bakmadım hiç. Kore Japonya'ya çıkmış. Çok gördüğünüz bir şey değil, o yüzden bir bakalım. Rusya bence artık o kadar güçlü değil diye tahmin ediyorum. Yine güçlü bu arada bence. Sadece şu içini toparlayamamış. Onun da sebebi Bizans yüzündendir herhalde. Bizans ona karşı çıkmaya çalışmış. Delhi inanılmaz güçlü. Dekkan kurulmuş. Asya'da gayet eğlenceli bir yere benziyor. Ming'i birleştirmiş, Çin'i birleştirmiş ama Rusya girmiş. Onun dışında burada Portekiz, Avustralya'yı alan Portekiz olmuş. Burada Kilva Ümit Burnu'ndaki altınları İspanya ile Portekiz bölüşmüş diye görüyorum. Aynen öyle. Sonra İngiltere gelmiş. Bu arada burası harbiden tamamen şeye dönmüş ya. Zulu falan da var. Burası direkt bildiğin sömürge imparatorluğuna dönmüş. Güney Amerika tamamen Portekiz'e ait. Tamamen derken şaka yapmıyorum bu arada. %100 olarak Portekiz'e ait. Orta Amerika ve Küba tamamen İspanya'ya ait. Kuzey Amerika ise burada gördüğünüz gibi İngiltere'ye ait, sadece küçük bir şekilde New Scandinavia var. Bunu son zamanlarda çok görüyorum. İskandinavya artık sürekli koloni atıyor. Onu da söyleyeyim size. Genel olarak durum bu arkadaşlar. Yavaştan videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle kültür haritasını yine göstereyim. Değişiklik olmadığını görün. Din haritasını göstereyim. O da bu şekilde.
Onun dışında şöyle Great Power'ları gösterebilirim size. Great Power listemiz de bu şekilde. Büyük ihtimalle hegemonu da alır zaten Bizans. Çok daha hızlı bir şekilde bloblar burada direkt olarak bence kurar. Roma İmparatorluğu'nu. Şöyle bir görev ağacına da bakabilir miyim ya ufaktan? Görev ağacını tam bitirmemiş. Şurada Recover North Italy var. Bunu yaptığı zaman ne alıyor? Tamamen İtalya'da claim alıyor. Daha da bir şey almıyor. Tamam. Derken abi tam dediğim görevi bu arada tamamlamak için savaşa girdi. Ya şimdi şunu anlatayım size. Ya bundan sonra Bizans'ın hiçbir görevi de kalmayacağı için çok bir şey yapacağını düşünüyorum. Bu arada İskandinavya'da inanılmaz güçlü. Direkt avantajını kullanıyor, Commonwealth'e giriyor. Ya şu an şey gibi gözümde benim. Bunlar uzaylılar abi, Bizans. Uzaylıların tokadını yiyenin hemen ardından birileri vuruyor. Hani oradan bir şey almaya çalışıyor. Her neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar yeter bence. Gayet yakışıklı bir Bizans'ımız oldu. Tekrardan izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz like atarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olursanız yine çok sevinirim. Bu arada videoları biliyorsunuz. Elimden gelince çok atmaya çalışsam da az atıyorum. Haftada 1-2 attığımda da haberdar olmak istiyorsanız o yandaki çana basabilirsiniz. Benim için önemli. Tekrardan videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Yorumlarınızı özellikle bu videoda okuyacağım. Haberiniz olsun.